En son atladık. Buradan cıbıl şekilde geri çıktık. Cıbıldak. Tespit reis.
Ulan sikik! Olayın ciddiyetini kavra lan!
Pardon. Tamam dalga geçmeyi bıraktım, pardon. Tamam, bu farklı birisi. Kim olduğunu bilmiyorum. Cıbıldak Doblocu enişte. Ya Raydik bu oyun korku oyunu ya. O siktir, o ne lan? Ne oluyor oğlum?
Yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın
Oğlum sikerim ben oyunu ha! Bu ne oğlum? Yardım edin. Kaç amına koyayım. Sıkıyor. Mükemmel oyun girişi. Çok iyi oyun girişi yapmışlar şu an. Lan patronum burada bekliyor, ileriye gidiyorsun. Hadi geleyim yanına hadi. Salak bu Erkolar ya. <laughs> Kafayı yiyeceğim abi. Konuşsana la. Tüm ceset amına koyayım. Allah belanı vermesin. İzle bak nasıl atlıyorum. Ama bir havalı bir şey yapmayı denedim şuradan. Neyse şöyle inelim yavaşça. Gece saati burada mesela yürüyüş yapar mısınız?
Deputies aren't exact.
Sabah olur ama. Sabah ben burada yine silahla yürürüm valla. Senle yaparım. Ahmet. Yürüyelim Ahmet'im. Ayıp ediyorsun kardeşim. Baş başa eşofmanları giyelim.
Once there's
Tammy found something. A
İki tane üçgen kolye, üçgen işaret, iki tane üçgen iç içe girmiş.